Değerse yani.
Ağzımını ben bir yere gidiyorum lan. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben bir yerlere geldim.
Arkadaşlar bu arada hiç videosuna filan
Oğlum bu arada bu Rainbow Friends Chapter 2 birazcık geç geldi sanki. Ağzını burnunu. Gir gir gir. Ya hayır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer beraber ne yapıyorsunuz evet arkadaşlar? Bu sefer beraber. Yanımda Atlas var. Hoş geldin Atas Bey. Atlas Bey.
hoş buldum. Ama mikrofonu çek buraya. Duysun beni.
Hoparlör lan. Ne mikrofonu?
Duysunlar beni de.
Hoparlör.
Hoparlör. Tık mikrofonu kardeşim. Hoparlör.
Şimdi chat hemen gir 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 gir.
Arkadaşlar bu arada çek. Girme girme girme.
Girmedi.
Tamam.
Oh, giriyordum var ya az kalsın.
Arkadaşlar bu arada
Heh, gel.
biliyorsunuz 18 saat önce Rainbow Friends'e Chapter 2 bölümü geldi. Chapter 2.
Bak sen şu Allah'ın işine.
Ve onun çekeceğiz hemen 18 saat önce taze geldi.
Evet. Taze. Yeni çıkmış. Fırından yeni çıkmış. Bugün Rainbow Friends Chapter 2 oynayacağız. Chapter 1 oynamadık ama boş verin. Direkt zaten kaçabileceğimizi sanmıyorum.
Ben oynadım da bu oynamadı. Yani video çekmedik.
Aa bak. Çok güzel bir şey yapacağım.
Ama arkadaşlar isterseniz Chapter 1'i de çekebilirsiniz.
Evet.
Ay,
Çekebiliriz. Chapter 1'i çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
çekebiliriz.
Şimdi bu arada
Arkadaşlar bu arada Discord sunucusunu açmaya başlayacağız yavaştan. Oradan haberleri alabilirsiniz. Ne oldu, ne oldu, cartı curtudur.
He bak bu arada ben bu videoyu böyle seslendirme de yapayım. Zeka, aa, doğru. Seslendirmeler yapalım. Karakter seslendirmesi. Ben yaparım onu. İyi, iyi, güzel. Edit işi birazcık. Edit işi? Ne işi? Başka? Edit işi? <laughs> Bulamadım lafı.
Arkadaşlar bu arada bir de birkaç hafta video gelmeyebilir.
Aha.
Bu Efe'nin bilgisayarı, pardon telefondan videolar gelebilir ama bilgisayardan birkaç hafta video gelmeyecek. Çünkü Efe'nin bilgisayarı tamir edilecek.
Dur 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 dur.
Aha.
Dur dur dur. Patlamış bir güvenlik teli. Ne? Burada ne arıyorsunuz? Burada neden hepiniz sos ışığını bulmama yardım etmiyorsunuz? Her tema parkında bir tane var.
Bu kim lan? Aa, kırmızılı mırmızılı.
Bunu biliyorum ben.
Ben şey videodan gördüm de görmemiş gibi yapıyorum. Ay. Ayda serbest bıraktı bunları. Vay çakal. Kırmızı bizim düşmanımız. Eğlenceye hazır mıyız? Ben de getiriyorum. Oo kardeşim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Chapter 2 bu arada hiç oynamadık. Yani hiç bilmiyoruz şu anda.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hiç izlemedik de yani hiç.
Biraz anlatsana. Ben çok çok iyi bilmiyorum canavarların manavarların ne güçleri falan.
Evet.
Yeşil kör diye biliyorum.
Kanka dur, sesi açayım. Ben sana söylerim. Sesi açayım ben de. Kanka bak şimdi. İlk öncelikle kutuya saklan şey mavili gelince ama yeşilli gelince ona değmemeye çalış. Çünkü kutuya girsen de girmesen de o yeşilli seni yakalıyor her türlü değerse yani.
Ağzımını ben bir yere gidiyorum lan. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben bir yerlere geldim.
Arkadaşlar bu arada hiç videosuna falan bakmadık. Yani hiç
Ağzımını. Yeşil var, yeşil var. Dur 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 dur. Yeşil var. Selamünaleyküm.
videosunu hiçbir şeyini izlemedik arkadaşlar. Yani ilk defa oynuyoruz arkadaşlar.
Ben izledim birazını. Ben buraya kadar izledim şu an.
Bunu bilin.
Oğlum kafam gözüküyor lan benim.
Hayır hayır hayır, geliyor geliyor. Mavili geliyor, mavili geliyor, mavili geliyor.
Oğlum yeşil burayı kapatmış. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Yeşil burayı kapatmış. Yeşil kör mü? Öyle biliyorum ben.
Bilmiyorum. Oğlum ben buldum da ben buraları bunu nereye koyacağım bu ışık şeylerini, ampulleri?
Oy. Oğlum yeşil köy diye biliyorum. He, ampulü giriş yere git. Oralara bir yerlere koyuyordun. Oğlum yeşil.
Bir de arkadaşlar Chapter 2'de daha zor çünkü hem iki canavar var.
Bu ne oğlum?
Daha bu ilk bölümde. Chapter 2'nin ilk bölümü daha.
Chapter 2'nin birkaç bölümü de mi var? Ben ilk bölüm geçsek şükredeceğim şu an.
Evet.
Selamünaleyküm. Jack.
Korkuyorum. Hala canavar var şu anda ya.
Tamam. Ben bunu takip edeceğim. Buraya gidelim. O zaman selamünaleyküm. Burada bu var.
Merhaba ya, Osman Yaşar.
Ben şöyle bir girelim içeri. Kardeşim.
Arkadaşlar yani hiç kısacası oynamadık. Hiç bilmiyoruz oyunu.
Kardeşim ben nerelere gideceğim?
Yani Chapter 2'yi. Ananı avradı. Altında yeşil var.
Oğlum ben gördüm. Yeşili. Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam. Kanka tam altımızda yeşil var şu an.
Gördüm ben, biliyorum. Oğlum bende bir tane şey var ama nereye koyacağımı unuttum. Şimdi çok ilerlere gittim ben.
Aa geliyor. Sıçtık.
Kim geliyor? Mavi mi geliyor lan? Gir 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 gir.
Yeşilli.
Oğlum yeşillik.
Oha mavili. Arkadaşlar bu Chapter 2'nin zorluğu ise şu. İki tane canavar olması ilk bölümde.
Oğlum.
Yani birisi yeşil, Bir de yeşil yine mavi kolay da kutuya girip yani onu geçebiliyorsun ama yeşilli kutuya girseniz de girmeseniz de ona değdiğiniz an ölüyorsunuz.
<clears throat>
O sıkıntı biraz.
Ama yeşilde de değdiğimiz anda yani yeşil bizi kovalamıyor, o iyi. Yeşil kendi kafasına göre.
Az bu ne lan?
Oğlum oraya girme girme. Orası direkt ileri atıyor.
Hayır.
O zaman yeşil burada. Ya abicim benim elimde şey elektrik şeyleri var ama ben ne yapacağımı bile bulamıyorum. Kardeşim ben ne yapacağım? Buraya geri bin.
Ben nereye koyacağımızı bilmiyorum bu şey ampulleri.
Ben de unuttum. Ya oğlum ben tek gizemli gözcüsünden birazcık izledim. Buraya kadar izledim. Tek şu mağara tarafı sonra çıktım.
Ananı avradını.
O zaman mavi gördüm.
Arkadaşlar bu arada bir yerde morlu bir canavar var. Ona da dikkat edin. Morlu canavar var. Ne garip bir şey lan bu.
He, morlu canavar denizde mi? Öyle bir deniz diye bir yer vardı.
Evet denizde şu anda. Yanında mavi de var. Çok korkuyorum.
Abi ben... Ya abi benim elimde bir tane elektrik var. 13-14 olacak. Benim elimde bir tane elektrik var da nereye koyacağım abi?
Dur morluya değmeyeyim de.
Morlu seni öldürüyor direkt. Geçmiş olsun, olur.
Yok onun ben bir yolunu bulurum aslında da.
Ben çok tırsarak gidiyorum da. Abicim tırsacaksak artık yapacak bir şey yok.
Ama yeşilli gelirse buraya sıçtık bu arada kesin.
Ya şu Oğlum yeşilliden kaçabilirsin. Kovalamıyor çünkü ama. Kaçamaz mısın yeşilliden sanki?
Ha geliyor. Ya of oğlum morlu direkt geliyor.
Oğlum çıktıkları yer burası. Morlu.
Morlu direkt geliyor.
Aa, diğerlerini de çağırıyorum dedi ya. İkinci şeyde turunculu olacak mı acaba? Turunculu sanki kolaydı. Yani çizgileri değmezsen kolaydı. Burada mavi çıkabilir mi? Tamam, yeşil de yok, mavi de yok. Ben yine de tırsarak gideyim de.
Git. Git buradan, git buradan, git buradan. İstemiyorum seni.
Selamünaleyküm. Ne var?
Pis.
Orada bir şey var mı? Yeşil çıkacak diye çok korkuyorum da. Bak burada birisi şeyle geziniyor. Ben de gezeceğim.
Oğlum biz kutuya girmesek öldürüyor mu mor ya acaba?
Ya bilmiyorum mor. Oğlum mor denizde oluyor. Denizin dışına çıkıyor muydu mor? He oğlum sen giriş tarafa gelsene. Senin elinde şey var mı?
Oğlum bu morlu yüzünden çıkamıyorum ki.
Oğlum sen morlu denizde değil misin?
Ben koşuyorum direkt. Evet denizdeyim. Ama çıkamıyorum bu lanetlerden.
Oğlum denizden çıkarsan morlu senin bir şey yapamaz. Mor sadece denizde diye biliyorum.
Ama şu anda bulmaya çalışıyorum ampulleri de.
Oğlum ampul var senin de koy işte şeye.
Yok ki kanka bulamıyorum valla.
Ya ben de bir tane buldum, bir daha bulamıyorum. 16 tane var.
Morlu nerede morlu?
Şuraya bir gidelim. Aa, burası güvenli bölge. Aa bak burası iyiymiş. Bak buraya morlu falan hiç kimse gidemez. Şöyle gireyim ben buraya.
Aha. Vallahi mavili geliyor şu anda. Mavili. Ya bir çıkalım artık şu yerden ya. Yeter ya. Şu ampulü alıp çıkacağım sadece.
Ya sen denizde misin? Deniz nerede? Deniz ne taraftaydı ki? Kardeşim şu kırmızı... Oo bunlar burası çıktığı yerde değil mi? Ya abi şura karşıya bir geçeyim. Güzel. Oo burası neresi kardeşim? Burası bir şeyler var da burada ne olduğu belli değil. Buraya girebiliyoruz mu? Giriyoruz. Güzel. Burada boyanmış şeyler var. Buraya geliyor sonra hikayeyi de mi çözüyoruz? Buradaki yazıları karınca yazısı yazmışlar. Burası tiyatro salonuymuş galiba eskiden. Oğlum bu arada bu Rainbow Friends Chapter 2 birazcık geç geldi sanki. Oldu mu? Git, git, git. Ya hayır. Abi. Abi öldüm ben. 10 elmasa yeniden doğma diyor. Allah. Abicim bu ne ya? Yani zaten bunun şeyini biz çözemeyiz zaten. Buradan kaçamayız. Ben birinci yeri geçsek iyiydi diyordum. Benim zaten 10 elmasım yok. Of. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Mavili zor abi. Yeşilli daha kolay. Yeşilli bari bizi kovalamıyor. Bir Atlas izleyeyim. Atlas ne yapıyor? Heh, Atlas burada. Kutuda doğru gidiyor. Atlas ben öldüm ha söyleyeyim. Alo. Alo. Adam duymuyor bizi galiba. Durdu. Bakalım. Video kaç dakika olmuş ki abicim? 10 dakika olmuş zaten. Videoyu bitirelim bari. Atlas'a bakarak mı bitirsek? Neyse bari videoda Atlas da olmuş olur. Benim sesim de olur. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Maalesef öldüm. Maalesef. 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 Çok kötü oldu. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.